Bir daha asla. Ben nerede yanlış yaptım Allah'ım? Vücudumun her tarafı diken diken. Artık umudum da kalmadı bu sevdadan. Bu çileli ömrümde hep acı, hep kederler gizli. Vurgun yedim, dağıldım dört bir yana. Gönül yarama anlatamadım. Acımın derinliğini, suskun çığlığımla sevgiye küskün. Sevgiye mahrum kaldım durgun bakışımla. Bağrıma bastığım dertlerin mahkumuyum artık, mahkumu. Ben ki ona sevgimi bahşettim, uğrunda ölünür deyip hayatımı ona adadım. Demek ki sezgilerim yetersiz kaldı. Böyle olacağını nereden bilebilirdim ki? Hikayemiz buraya kadarmış diyemedim. Buğulu camlara bu artık son diye yazamadım. Karanlık odalara hapsettim kendimi. Acizim, bir çareyim artık. Yüreğim yaralı. Oysa yaşanacak çok şey vardı. Umutlarım, hayallerim vardı. Düşlerimde yaşattığım bir aşk vardı. Yağmurun yağdığı yerde ben vardım. Hatta adım adım seni izleyen gölgende bile ben vardım. Kendime bir yer yaptım acıların dergahında. Bir damla mutluluğu ararken mutsuzluk deryasında ziyan oldum. Bu sana son, son seslenişim. Bir gün dönüp arkana baktığında artık sana bakan yaralı yüreği sadece bir anı olarak hatırlayacaksın. Bir daha mı? Bir daha asla. Bir daha asla hatırlanmayacaksın.